Evet arkadaşlar, de BS oynuyoruz yani Brawl Stars. Neyse arkadaşlar, devam edelim ve başlayalım oynamaya. Lan açıl. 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 <coughs> İyiyim. Sigma Poyraz <laughs> İslam. Neyse. Ben bir zaten buzu ben denemiştim bunu. Wasabi gücü zaten buzun. Buzun saldırı atar. Bir de torpido mermisinin uzar, bir de süper dolma özelliği daha hızlı dolar. Mortis oynayayım biraz. Mortis hiç oynamadım. Mortis deneyeyim. Mortis deniyor yani bak. Mortis Sigma Poyraz kadar Poyraz. <laughs> Oha! Adam tekte koydu benim nokta nokta. Adam tekte sapladı ya. İlk önce bir Frank'i yok edin. Lan ay. Of. Ben onu hızlan ilerlemeye zannettim. Ben göremedim ki ben. Ah, tak tak tak. Wasabi gücü tamam. Hangi acı? Acı, normal acı. Lili'ye gelsin. O kadar. Tara. Tara gelsin. Wasabi. Toplam 60 tane var. Yani Tanjuki. Bak Tanjuki Supra çok iyi. İyi bir tane başladı. Hele ben şuradan bir tane naneli şeker alam.
Hadi bakalım. Bu sefer de Tara oynayalım. İki tane daha atıyorum. Ağzımın arası gel. Ne alaka lan? Hadi be. Dislike. Ley. Yıldız gücü geldi. Hayır. One, two, ha, ha, ha. Man, heart, tiny tiny help me, one heart. Oradayım. Tamam. Orada birisi bana vuruyor zannediyorum ben de. Hadi be. Ben çık. Bu mu Roblox mu? Bu tabii de yine Roblox. Roblox'un kötülerini de saplar.
Şunu bir açayım. Elemana bak. Neler neler yapmış.
İsminiz nedir? Gizem. Gizem Hanım, hoş geldiniz. Burak ben de. Önümüzdeki 2 dakika içerisinde sizin ne iş yaptığınızı tahmin etmeye çalışacağım. Eğer ki tahmin edemem.
Vallahi de özür dilerim abi. Bilerek yapmadım. Yapmadım. Pırı pırı baba pırı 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 baba pırı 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 baba baba pırı pırı. Perfect. Koyarım Ayşe'nin gibi reklamını da çok geri yapmam da ben baba. Yani girerse her şeye baba. Roblox mu girsek, BS mi girsek fark etmiyor bana baba. Tak. Kanıma vurdum. Burnuma vurar, burnuma ağrıyor. Götüme, popoma vurdular, popom ağrıyor. Burnuma vurar, burnum ağrıyor. O ne lan? Motosiklet geçiyor. Neyse neyse hadi devam ki. Şuradan çıktığımda ben sev
Time for some action.
Ben asla ben sevmem derim. Stu nerede lan Stu? Stu Baba Piro. Şimdi Brawlers. Bu arada bu kostümü ben almadım. Kendisi ultra kutuyu verdiler ya, ondan çıktı. Ne?
I'm cruising for a bruising. It's nothing.
Scale down. If only I could feel pain.
Abi ama Phoenix'in başka bir gücü çok kötü ya. Çok güzel abi. Ben de keşke Phoenix olsun. İslam. Benden daha çok kupası olmasına rağmen ben ondan daha çok karakterim var. Ben ne onu açıyorum. Zeongo değil. O ne ya Zeongo? Korece ada benziyor. Korece. Ha, ben burada Kore'de açacağım. Bana kit gelsin, başka bir şey istemiyorum. İstemiyorum. Miyorum. Ne? Oha. Baştan. Baştan bak. Oha. Baştan. Şunlara dedi. Bunun için gelmişse daha çok. Eğitim alanında ben bileyim. Tak diyerekten bekle. Tak diyerekten şuraya başlayayım. Oha, çok hızlı atıyor. Ya mermilerim çok hızlı atıyor. Senin üstüne atayım. Oha, yavaşlayalım ben. Tam tersi oluyor. Taktikten şuraya ben atayım. Attım da taktiğe çıktım mı da. Hanem.
Neyse arkadaşlar, bunun günlük videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay. Hadi bay bay, benden bu kadar.